Başlat tuşuna herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erdinç, Sniper Elite üç videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bölüme başladık. Bu bölümde tamamen uçurum kenarında geçiyor. Görevimiz doğrultusunda hedeflere ulaşarak her zamanki gibi oyunu bitirmeye çalışacağız. Birkaç saçmalık zaten yaşandığını görmüşsünüz daha önceki oyunlarda. Aynı sorunlar halen devam ediyor. Herhangi bir düzelme yok. Bugün bir güncelleme geldi oyuna. Bu güncelleme mi artık biraz şey yaptı, kötüleştirdi bu atışları, hiç bilemedim. Adamın ağzına kadar girmem gerekiyor silahla ateş ederken. Zaten havada durdum, şahitlerim var denilecek bir durum oldu daha demin de gördüğünüz gibi. Harbiden böyle saçma durumlar olabiliyor. Artık onları da geçeceğiz. Bir şey diyemiyoruz onlara artık. Şimdi şuradan aşağı inelim. üç tane görünürde hedefimiz var. Hemen şöyle bakalım diğer de, diğer yerlerde karşıda bir, iki tane hedef var. Bir tanesi burada. Diğer ikisi de şurada. Onları da teker teker indireceğim. Hop. İndirdik. Evet, şuradan çıkıyorum hemen. Şuradan bir atış yaparsam eğer indirebilir miyim? Tamamdır. Adamları şey yapmadan öldürebildik. Alarm durumuna getirmeden öldürebildik. Yalnız ee, bir duyuru yapıldı. <laughs> O Almanlara. Ne dediler acaba? Merak ettim. Şu an burada yürüyor olsaydım bu adam farkına varırdı ama çömelerek ilerlediğim için herhangi bir şekilde farkına varmadı ya. Çok uyuz kapıyorum ya bu yapay zekaları. Bu sebepten dolayı.
Şimdi tam aşağımızda bir adam var sanırsam. Evet. Tam aşağımızda. Şuradan bir atış edersem acaba indirebilir miyim diye düşünüyorum. Ama şuradan kesinlikle indirebilirim. Oradan bir şekilde öldüremeyebilirdik ama buradan ateş etmemiz adamı öldürmemizi kolaylaştırdı. Şimdi şuna doğru yaklaşacağım. Ona doğru yaklaşırken umarım herhangi bir şekilde gözükmeyiz. Gözükmedik, evet, tahmin ettiğimiz gibi. Evet, bu da gitti. Adam maazallah nasıl öldü ya. Düşemedi ha, kafası öyle kaldı. Yazık. Şuradan ilerleyelim bakalım neler var, neler çıkacak karşımıza. Şurada bir tane adam vardı. Evet, halen orada. Aa, orada iki tane adam varmış bak. Karşıda bir tane adam var. Üç kişi var sanırsam orada. Evet. Üç kişi var orada. Bir tanesi ileride bu tarafa doğru bakıyor galiba. Evet. Evet. Ondan yukarıdan gitmemiz daha iyi olacak. Ulan her taraf adam kaynıyor lan burada. Bildiğin her taraf adam kaynıyor. Sanırsam herhangi bir şekilde gözükmeden gitmemiz mümkün olamayacak gibime geliyor ama şurada başka bir seçenek var. Sanırsam bunun sayesinde gidebileceğiz. Evet. Evet, geçtik. Aynen geçtik. Şimdi buradan kolaylıkla geçtiğimize göre diyeceğim. Geçemedik daha da. Evet. Oradan kurtulduk. Daha adamlar var. Lan bu ne ya? Bayağı adam var burada yani. Hatta bir tanesi de şu an bize doğru geliyor. Aa, hepsi gördü. Kurtuluşumuz yok buradan maalesef. Abi buradan en kolay yöntem Sanırsam bizim klasik yöntem olacak. Klasik yönteme geçelim o zaman.
Wenn noch mal was passiert.
Hadi bakalım. Ya en mantıklısı aslında yavaş yavaş gidip hedefleri indirmek. Madem öyle, şurada zaten iki tane iki kişi var. İlk oraya gidelim. Hatta koşarak gidelim. Sonra bu tarafa geçelim. Yani ilk gitmemiz gereken yere en son geçelim. <clears throat> Evet. O tarafa doğru bakarken biz de arkasından hemen süzülerekten E tuşu yardımıyla indirelim onu bir. Ne haber deyip selamımızı çakalım şöyle. Ve hiç ses çıkartmamız tahta üzerine düşmemesine rağmen hayret verici bir durum aslında. Tahta lan bu ses çıkartmaz mı? Ama bunu oyunda çıkartmıyor işte. Bu oyunda özelliği o. Ses çıkartmayan bir oyun. <laughs> Bu oyunda tahtalar ses çıkartmıyor. Ay, aslında buradan gelmeyecekmişiz. Biz buraya niye geldik o zaman? Neyse, buradan bari gelmişken geri karşıya geçelim. Oradan sızdığımıza göre bir şekilde çoğunluğu atlattığımıza göre şöyle şuradan yana geçer. Sonra yine o yandan götüm götüm ilerleyerek ilgili hedefe ulaşabiliriz sanırsam. Orada adam var. İşin garip tarafı şu şekilde indirebileceğim mi diye düşündüm. Harbiden indirilebiliyormuş. Kaçtık. Ondan kaçtık. O, o biraz şey oldu. Şüphelendi durumdan ama yapacak bir şeyimiz yok. Kaçmamız gerekiyor.
Oo. Allah'tan kimse ses duymadı herhangi bir şekilde. Burayı da atlattıktan sonra ilk hedefimize hızlıca ilerliyoruz. İlk seferde yanlış adım izle, izlemişiz, e, direkt buraya inerek. Bu sefer aynı hatayı, hatayı tekrarlamadık. Şimdi yok edeceğimiz yere sanırsam yavaş yavaş gelmiş bulunuyoruz. Evet, sanırsam evet. Bunu yok edeceğiz. A, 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 a. Görmedin sen beni. Asker geliyor bir tane. Hadi geri dön, geri dön, hadi. Yok burada bir şey. Hadi. Hadi geri dön, dön git sen, hadi. Şşt, hadi lan. Aferin sana. Aferin oğlum. Burada bazı eşyalar varmış. Şimdi buradan atış yerine bir bomba sallayıp temiz bir şekilde halledelim. İlk kısmı hallettik. Şimdi ikinci kısım biraz daha maharetli olacak gibi gözüküyor.
Another transformer.
Aslında maharetli olmayabilir. Buraya nasıl geçebileceğimizi bir görebilirsek. Sanırsam şuradan geçiş var. Aynen. Yani tek seçeneğimiz var.
Şöyle karşıya geçeceğiz. Bu yolu kullanacağız. Yani şunu indirmek durumundayız. Şu adamı. Ee, geçerken şunlar bizi görebilir. Sonra gideceğiz. Şuraya bir şekilde ineceğiz. Ardından şöyle gelip şuraya mı ineceğiz? Yok, oradan geçemeyiz. Neyse gidelim. Bakalım. Buraya kadar geldik. Bari burayı bir sevleyelim de ölme gibi durumda. Direkt buradan başlayalım. Tekrardan oyun oyunun başına geçmeyelim ya. <clears throat> Ay. Şu asker gelsin de bir geçeceğiz inşallah. <laughs> Gelebilirse. Mikrofona vurmasaydık iyiydi. Değil mi Erik? Şu an kendim bana bakıyor, ne yapıyor acaba bu diye. Kendi kendine konuşuyor diyor. <laughs> Hayretle bana bakıyor. Evet. Yavaş yavaş yavaş. Yukarıdakileri de gözükmekten bir Allah'ın kulu da görmedi bizi, hayret ettik diyecektim ki e, bu tarafa doğru bakan bir ton insan var burada. Harbiden öyle, bu tarafa doğru bakıyorlar. Şöyle çıksak, evet, fark ediyorlar. E, nasıl geçeceğiz?
Abi, oba, burası çok kötü ya. Maalesef yani ben burayı temizlemek zorundayım.
A transformer. I'll shut down an entire line if I destroy it.
<laughs> Şuna bak ya. Ayağa kalkıyorum görüyorlar, oturuyorum kimse görmüyor. Çok ilginç harbiden ha. <sighs> Yapacak bir şeyim yok ya. Ben burayı komple temizlemek durumundayım. Gönül isterdi ki rahat bir şekilde gidebilirim. Ama olmadı. Hakkınızı helal edin. Hepiniz oraya gelseniz ya ne güzel olur. Sakinim ben. Hadi be. Ben sakinim de adam sakin değil ya. Muhittin kendine gel oğlum. Muhittin sakin ol. Evet işte böyle. İşte bu. Hadi oğlum. Onu da indirirsin. Hadi. Gaza gelir şunu da indirirsin. Evet işte bu. Temizledin komple. Aferin sana. Hadi şimdi tamamen bir eğil. Şuraya bir gelelim. Şurada bir tane adam var. Onu da indirebilir miyiz? Hadi be. E, niye bu kadar sarsıntı çıkartıyor? Abi şunu tam bir görebilsek. Şu demir önümüzü kapatıyor. Neyse odaklanıp bir şekilde sıksak. Evet. Nereden sıkıyor acaba? Ayağa kalk. Onu indirmek için ayağa kalkacağız. Evet. O da gitti. Bir tane de şurada kalmış. Oradaki cephanelerden vazgeçtim. Öl bir zahmet. Öldü sanırsın.
Ölmemiş. Şimdi öldü. Hadi bakalım gidelim. Madem herkesi öldürdük, bir tane sevi hak ediyoruz. İçerik seviye diyor. Bakalım. İçeriğimiz kaydedilirken biz de şuradan, ah, bir tane daha adam var. Şunu halledelim. Onu da indirelim. Oba. Hay lavuklar. Ben geçerken sorun yaratmasalar var bizi. Niye ben buraya açtım? Canım gitti zannettim. Bu, ondan dolayı buraya açtım. Ama canım gitmemiş. Oğlum herkesi indirerek geliyorum. Ayağınızı denk alın. Tek adam girip tüm orduyu indiririm bak böyle. Bir tabur askeri indirerek. Böyle ateş edilmez yavrum. Böyle ateş edersin. Evet. Şuraya indireceğiz sanırsam. Uhu. Yeni hedef geldi. Severim. Alert. Kurşun hızla ilerlerken. Oba. Gitti, ne ciğer kaldı ne bir şey kaldı adamda. Her şey gitti vallahi. O da gitti. O da gitti. Yok mu arttıran? Şuraya ilerleyelim yavaş yavaş. Hadi şuraya ilerle. Şu tarafta mı? Şu taraftan sanırsam biri ateş etti ama ee, göremedim adamı.
Çok garip şekilde adamı göremedim harbiden. Şunu da indirdik. Şunları da arkasındakini de indirdim. Evet, bir bandajla hemen yaralarımızı saralım. Pek canımızda olmasa da yine de yeterli mi acaba? Dedirttirdi şu anki durum. Yeterli değil maalesef. <laughs> Onu indirdik. Şuradakini kafasını çıkartması halinde çat, o da indi. Hala birileri var sanırsam burada. Aynen gördüm. Gördüm gördüm, haritadan gördüm seni. Maalesef kurtuluşun yok bebeğim. İyi bir insandım. Kendine iyi bak. <clears throat> Şeye çok gıcık kapıyorum. Bu haritada yer alan şeyler, nasıl diyeyim? Diğer hedefler şu anki haritada gözükmüyor. Weapon silah planları diyor ama sadece buna denk ge- geldim, alabildim. Küçük haritada sanırsam bir gözükmekte. Ne yapacağız? Bomba mı kuracağız? <clears throat> Hiçbir şey olmamış gibi ilerleyin zaten ya. Herhangi bir çatışma yaşanmadı. Kimse ölmedi burada. Hop.
Çok kötü bir yere sıkıştık ya. Harbiden çok kötü bir yere sıkıştık ama buradan kurtulabilirim. Çünkü botlar gerizekalı.
Ah, the Desert Ghost himself. The man who single-handedly tore through Halba, stole into Siwa, dueled with a tiger in Kasserine, and crippled our supply lines.
Hopa! Ne haber? Yakaladın mı bizi?
I am an admirer of your work.
Neyi senin rütben acaba ya? General misin sen?
We are the same. You and we are both soldiers.
General sanırsam ya.
Workers of war.
Ee daha da sonra olmuş.
We love our
Buna konumuna biz.
We are not the same.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Ne oluyor acaba?
Charges will barely put a dent in that.